Biz de tam bir şeyler izleyecektik. Chat hep birlikte. Full odak. Ondan üstlerine yoktur yav.
Çöp diyeni banlayın direkt.
<laughs> Çeçe ya. Bir şey söyleyeyim mi? Mesela şimdi yayını mayını kapatıyorum. Normal falan, normal hayatımda devam ediyorum ya. Mesela bugün tarhana çorbası yaptım. Bu arada soğumasını bekliyorum yemek için tadı olmuş mu diye. Soğumuştur herhalde. Bir bakayım. Ya bir insan el kararı, göz kararı tuz koyar da bu kadar mı lezzetli olur? Neyse. <coughs> Şaka yaptım.
<laughs> Öldü.
<laughs> Şaka yaptım. <laughs> Hadi chat, kısa film izliyoruz. Lan 200 lira kaldı yerde. O da nesi?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Arabaya bin, arabaya.
34 uf. Ses iyi mi bu arada? Yayına baksana Can, benim sesim bastırıyor mu?
İyi iyi.
Ne oldu lan yukarıda? Oğlum ne oldu? Ne oldu? Konuşsana, ne oldu?
Öldürdüm amına koyayım, oldu mu?
Madem bu boku yedin, gerisini de sen planla.
Her şeyi ben planladım zaten. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Ya niye bağırıyorsun ha?
Ne yapsaydım? Başka bir yol bulamadım.
Konusunu anlarım.
Ne yapsaydım? Ben sıkmasam zaten adam gelip sıkacaktı bize. Arkadan kovalıyordu bizi, görmediniz.
Bulsaydın oğlum bir yol.
Bulamadım, ne yapsaydım?
Tefeciye katil olmak için mi borçlandık?
Yapacak bir şey var mı şu an? Onu söyle, onu yapalım. Basıp gideceğiz buralardan işte. Ne yapacağız başka?
Ben bundan sonra yokum. Tamam, soygun bir suç ama bu bambaşka bir suç. 2 gün sonra polis geldiğinde ne diyeceğim ben ha? İsmini vereceğim.
Oha.
Zaten senden de bu kadar beklenirdi. Pislik herif.
Oha. GTA 5 olmuş bu.
Hadi gel hadi.
Hayır, çocuğu niye dövdüler şimdi? Ben onu anlamadım.
Hayır, yumruklar Flash TV'den mi alınma?
Bilmiyorum, Show TV'de olabilir. Show'da da böyle bir film. İyi de kısa film. Muhtemelen amatör yapmışlar. Ne bekliyorsun ki adamlardan? Buraya Kıvanç Tatlıtuğ'u şeyi mi koysalardı? Ama bir şey söyleyeceğim de. Bir yola birisiyle çıkıyorsan böyle bir şey yapmak nedir? Siz söyleyin chat. Benim terbiyem müsaade etmiyor.
Kardeşim gidin biraz Behzat Ç. izleyin be.
Çünkü <laughs>
Adamlar Ankara Cinayet Büro olmalarına rağmen ceset taşıdılar be. Sırf arkadaşlık uğruna.
aynen öyle. Ya chat. Ya aynen öyledir chat. Ağzınıza sağlık chat. Size aynısı yapılsa çocuk öldürmese ölüyordu. Ne yapsın? Bir şey söyleyeceğim. Öldürmese ölüyordu. Öbür türlü öldürseydi okey.
Bir şey söyleyeceğim. Neyin spoilerı bu şimdi demiş. Behzat Ç. izlememiş olanları banlayalım chatten.
<laughs> İnsanlar böyle şerefsiz işte.
Gölet yolunda görüldüler. Parayı getir ki bilmem ne bilmem ne falan bir şeyler diyor. Ha, çocuk buldu onları galiba. Sanırım. <laughs> Bu ne lan? Neye benziyor? QBS'e benziyor. MP'ye de benziyor. Anlayamadım. Groza mı? Evet lan. Groza doğru.
Nereden buldu lan bizi?
Groza bu kadar uzun değil ki oğlum.
Groza doğru.
O Hüseyin'in Miranda'sını banladım.
Bir de bilerek kamerayı titretiyorlar ki o şey heyecan belli olsun diye.
Öldür şunu.
Arkadan başka araba mı geçiyor? Onun arabasını mı alacak? Ne yapıyor öyle ya? Olduğu yerde duruyor.
At. Madem katil oldum, bir kişi daha öldürüşüm bana koymaz değil mi Berkay?
Diz çök. Diz çök.
15 dakikaya kadar telefon etmezsem kız kardeşinin kafasına sıkacaklar. Beni mi öldüreceksin onu mu söyle?
Ama bu yapıldı ya.
Lan niye böyle bir şey yaptın gerizekalı?
Agam ketçap dandikmiş. Harbi barbekü sos almadı.
Ben şu an <laughs> şoktayım.
Yerimizi yurdumuzu nereden buldu bunlar?
Hayır Şener.
Ne yapmayı planlıyordunuz? Hiçbir şey olmadan defolup gitmeyi mi planlıyordunuz buralardan? Böyle olacaktı zaten. Nasıl olacaktı?
Durduk işte.
Kız kardeşini alalım. Gerisine bakacağız.
Ne saçma bir şeydir bu ya. O da katil oldu, o da katil oldu böylelikle. İşleri bu yere...
Gebertin.
Ay salçalar hep yere, nimet nimet. Kardeşim boş ver sen bunları, git. Bir daha da kimseye güvenme, git. Lan kaçsana, ne bu rahatlık.
Yok oğlum adam haklı yani. Türk polis sonuçta.
<laughs> Bir gün şeye gidiyorum, liseye gidiyorum. Bunu daha önce anlatmıştım ama çok önceden anlatmıştım.